Saç için aslında birçok şey hani kadınlar, özellikle kadınlar tarafından kullanılıyor. Tek tek yağlarda kullanılabiliyor. Ama bu döngünün içinde özellikle yani hiçbir şey kullanamadınız, ayçiçek yağı sürdünüz saçınıza. Hiç yoktan iyidir. Ya da mısır özü yağı kullandınız saçlarınıza, yine iyi. Yani bir şey sürmeniz, ne olursa olsun bir şey sürmeniz iyi. Öbür taraftan da bu kadar çok yağın olduğu yerde saç için değerli olan çok çok önemli yağlar var. Bunların en başında da biberiye yağı geliyor. Biberiye yağı normal yağlardan farklıdır. Uçucu bir yağdır. Distilasyon yöntemiyle elde edilir. Diğer yağlara göre, örneğin bir zeytinyağına göre, bir Hindistan cevizi yağına göre ya da keten tohumu yağına göre, aspir tohumu yağına göre çok daha zor üretimi olan bir yağdır. Yani sabit bir yağ değildir, taşıyıcı bir yağ değildir biberiye yağı. Uçucu bir yağdır. Çok kıymetlidir ve normalde saf halinde biberiye yağını dahi damlalar halinde kullanırsınız. Özellikle de tüm dünyada hani birçok araştırma yapılmış saç dökülmesi konusunda, saç sağlığı konusunda en değerli on tane yağ var diyelim. Onların en başına da biberiye yağı gelir. İşte bu ürünün içerisinde de biberiye yağı olması hücre yenilenmesini hızlandırıyor. Vücuttaki hücre yenilenmesini hızlandırıyor. Dolayısıyla da saç köklerini, saç tellerini besliyor. Bu arada tabii ki çok değerli ve üretim metodu daha zor bir metot olduğu için tabii ki biberi, gerçek bir biberiye yağı varsa tabii ürünün içerisinde. Çünkü çok fazla satılıyor. Ucuz bir biberiye yağı olmaması gerekiyor. Normalde ben baktığım zaman internette inanılmaz ucuz fiyatta satılan biberiye yağları var. Onların gerçek biberiye yağı olduğuna inanmıyorum. Organik biberiye yağı var bu ürün içerisinde ve gerçek anlamda etkili olacaktır. Hint yağı zaten öyle. Hint yağı saç, kaş, kirpik, hiçbir şey süremediniz. Hint yağı kirpiklerinize, saçlarınıza, kaşlarınıza sürdüğünüzde dahi çok büyük bir etkisini göreceksiniz Hint yağının. İşte burada da kabak çekirdeği Hint yağı ve biberiye yağı ile zenginleştirildiği için çok iyi sonuç alacaksınız.